Ama ben onlar gibi yaşamak istiyorum. Yeter artık, yeter.
Evet.
Ankara duy! Ankara! Mehmet Şimşek gelmez olaydın Mehmet Şimşek. Yerin dibine gir Mehmet Şimşek.
Merhaba.
Merhabalar. Ne düşünüyorsunuz abi, Türkiye'nin ekonomik durumunda bir gelişme yaşanabilecek mi?
Bu şartlarda yok.
Yok mu? Mehmet Şimşek bayağı bir vergileri yükseltti, bir düzen yapıyor gibi.
Ee, daha kötü oldu. Daha kötü oldu. Bak A'dan Z'ye her şeye zam geliyor. Elektriğe yüzde otuz beş geliyor. Mazota bilmem kaç geliyor. Suya ona göre geliyor. Kışa doğru doğalgaza zam geliyor.
Memura yüzde on dokuz yaptılar zam ama yüzde yirmi.
Ee, emekliye ne kadar yaptılar? Ben on bin lira emekli maaşı alan adamım. Nasıl geçineceğim?
Ev kiraysa bitti zaten olay.
Yok iş.
Kiraysa bitti yani.
Yani.
Ama yüz binlerce milyon insan böyle kirada oturuyor senin gibi.
E, öyle.
Sen gene ev sahibisin ama bir de kirada ol...
Yok ben ev sahibi değilim.
Hadi.
Abimin yanındayım. Yok ki kira ödeyecek durumum yok ki kiraya çıkayım. Karşıyaka'da bugün en dandik evler on beş bin lira.
Değil mi? Bir de mutfağı var bunun.
Yani neyle geçinecek? Ekonomi nasıl iyi olacak?
beş yıl boyunca böyle bir insan yaşadıktan sonra nasıl sağlıklı bir birey olabilir abi?
Olamıyor işte. Olamıyor. İyi kötü geçiniyoruz.
Peki herhangi bir oturma eylemi, mesela hep beraber toplanalım, beş yüz bin kişi, bir milyon kişi oturalım. Bak hiç bağırmak bile yok. Oturalım. Oturma eylemi yapalım. Olmaz mı?
Olmaz abi.
Yapamaz mıyız? Birleşemez miyiz?
Ya yapsak bile al bak Emekliler Sendikası var, derneği var. Adamlar şey yapıyor, C H P destek veriyor. Ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Baştan gelmedikten sonra hiçbir şey olmaz. İstediğin kadar eylem yap, polis gazı yersin. <laughs> Bu kadar basit yani.
Peki, peki abi, saygılar.
Hadi görüşürüz.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler. Şimdi abim ben yirmi iki yıllık iş emeklisiyim belediyeden. yirmi iki sene oldu. kırk beş. E,
Ne emek, ne emek harcadınız, ne emek düşünün.
e, tabii. Şimdi nasıl söyleyeyim?
Geçinebiliyor musunuz? Ne durumdayız?
E, kayıttayız değil mi?
Tabii ki.
Tabii adım Hüseyin. Allah'tan tek tabancayım. Aile, çoluk çocuk yok. İ-, iyi ki yok tabii.
Oradan kurtardım diyor.
Şimdi buradan Ankara'dakilere sesleniyorum. Vekillere. Cumhurbaşkanı dahil olmak üzere. Emeklerin durumu belli. Arz etmeye gerek yok.
Kırmızı alarm.
Ha, en az yüzde elli olacaktı. En az. Ve de emekli milletvekillerine olacak zam mı almayacaklar. Nasılsa maaşları çok. Diyecekler ki ya biz almayalım. Emeklerimiz mağdur durumda. O fonda biriken parayı emeklerimize takdim etsek deseler. Acaba cennetlik olurlar mıydı? Yani gerçi halkımızın yüzde doksanı bu zamları hak etti. Bak, ben açık konuşurum. Her gün korkusuz okuyorum. Allah'tan başka da kimseden korkum yok.
Eyvallah, cansın.
Ha. Onun için Bu kadın cinayetlerine bir çare bulunacak. Hanımını, ailesini katledenlerin ya beyni dağıtılacak ya sakat bırakılacak. O bir. İki, emeklinin şurada kaç yıllık ömrü var. Allah'ımız bilir. Dış ülkelerdekiler en lüks otellerde kalıyor. E rakı güzel, şiş kebap İstanbul çok güzel. E güzel ama onlara güzel. Onun için bu emeklilerimize artık yani eylemin meylemin umurlarında değil. Umurlarında adamlar gülüp geçiyorlar eylemlere. Bak ben öyle değerlendiriyorum. Yani otuz yıldır belediyede hizmet verdim. O kokunun içindeydim ben çöp kamyonlarında. Emekli oldum.
Vay be.
Evet, aldığım para on iki ve artı kiradayım. Allah'tan tek tabancayım bak. Samimiyetimle söylüyorum. Onun için şimdi Edip Akbayram'ımızda aldırma gönül aldırma için emekli diyor ama aldırsan ne olur? Doğru muyum?
Çok güzel konuşuyorsunuz.
Onun için iş işten geçmeden artık yeni bir kanun mu çıkacak yoksa ek madde mi olacak, torbacı mı? Hani emekler torbacı da değil gerçi de Ankara'dakiler torbacı. Bak ben açık konuşurum, yayınlansın bu. Ha, Ankara'da
Şimdi o torba kanununda yüzde yirmi var diyor emekli. Yani on bin liraysa on iki bin lira alacağım.
peki kendilerine gelince
Ya ben emekli maaşı hiç istemiyorum.
Emekli maaşı istemiyorum.
İstemiyorum. Ama ben onlar gibi hep V I P yaşamak istiyorum. Emekli maaşımı onlara veriyorum ben.
abicim
Ama ben onlar gibi yaşamak istiyorum.
yok, zor.
Yeter artık, yeter.
Evet.
Ankara duy! Ankara!
Evet. Abicim dediğim gibi milletvekillerinin zamlarını durduracaklar. Diyecekler ki sizlerin maaşı yüksek. Kendileri de almayacak ama Cumhurbaşkanı da dahil. Almayacak. Orada fonda biriken parayı emeklerimize takdim edelim de emekler şöyle son demlerinde ha son demlerinde bir rahat hareket etsin deseler olmaz mı?
Bakalım olacak mı dediğin. Olur be abi.
Olur ama olmuyor işte. Olmuyorsa ne derler? Erkin Koray'ın da bir parçası vardı. Kendim ettim, kendim buldum. Aa, bu işler böyle abicim.
Eyvah.
Vallahi ben etmedim ama yine ben buldum.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Hep, hep sağ ol abla.
Ben etmedim de ama edenlerin sayesinde ben
Abla,
Hep aynı,
de buldum.
abla ne yapacağız şimdi?
aynı, aynı.
Nasıl geçineceğiz?
Ya neydi o Şimşek?
Mehmet.
Şimşek var ya, Mehmet Şimşek gelmez olaydın Mehmet Şimşek. Yerin dibine gir Mehmet Şimşek.
Şimdi on bin lira, on iki bin lira alan emekliyi bir düşünün. Ev kiraları bugün Erzurum'daki insanlarla konuşuyorum. on bin T L'nin altında yok diyor. Türkiye'nin seksen bir ilinde kiralar inanılmaz derecede artışa geçecek. Bir, bir iki ay içinde artışa geçecek. Ve yüzde altmış yapılacağı söyleniyor. Şimdi böyle bir emekli olduğunuzu düşünün. Yıllarca hizmet etmişsiniz, on on iki bin lira para alıyorsunuz. Bir de yüzde yirmi, yüzde otuz zam yapacaklarmış hala. Enflasyon kaç? Enflasyon yüzde yüz yetmiş. Bu rakamı verecek adam da yok piyasada. Niye? Korkuyorlar. Zangır zangır titriyorlar. Allah'tan korkmuyorlar bunlar. Şahıslardan korkuyorlar arkadaşlar.
İşleri var, evlatları var, girmişler devlet kademelerine, hak etmeyen yerlere çıkmışlar. Basında, yayında, milletvekili, bakan, bakan yardımcısı Ankara'da toplanmışlar. Bunlar kendilerine bir kraliyet ailesi gibi kurmuşlar orada. Aşağıda meclis lokantasında da yiyorlar, içiyorlar. Burada vatandaş cinnet geçiriyor, kimsenin umurunda değil. Bu ne zamana kadar böyle gidecek bilmiyorum ama vatanını seven herkes endişe duyuyor, kaygı duyuyor. Kardeşim Türkiye'yi düzeltin bir an önce. Düzeltemiyorsanız da defolun gidin, başkaları gelsin. Onlar düzeltemiyorsa onlar da defolsun gitsin. Bu memlekette dahi de çok. Memlekete fayda verecek insan da çok. Sadece siyasi olarak yükselemiyor. O zaman biz de bu siyasi partilerin hepsini beynimizde sileriz. Eğer hala bizi bize doğru düzgün bir hizmet verebilecek hareket yapmıyorlarsa bu kadar sıkıntıya rağmen yeni partiler kurulsun kardeşim. Yeni siyasi oluşumlar olsun. Bak millet bıkmış. Bütün partilerden bıkmış. İnanın bıkmış. Ne zaman uyanacağız hocam? Var mı bir?
Vallahi uyanamıyoruz çünkü hepimizin maşallah beyinleri yıkanmış.
Bir de borçluyuz değil mi?
Sağlıklı insan, tabii borçlar çok fazlasıyla. Sağlıklı insan var mı? Sağlıklı düşünen var mı?
İmkanı yok. Yani sağlıklı düşünenleri deli diyorlardır bu ülkede büyük ihtimal.
Ha. Tabii ki muhakkak okumuş, kültürlü, şöyle biraz aklı seli olan biri olsa bunları teamül etmez. Hepsi demiyor şahsen. Ben şahsen etmiyorum.
Peki Cumhuriyet'in yetiştirmiş olduğu aydınlar, önderler bunlar nerede?
Ben
Niye konuşmuyorlar?
kenara çekildiler. Hepsi böyle sanki şeyde bekler gibi. Bekleyin. Ne bekliyoruz? Beklenecek hiçbir şey kalmadı. Artık sonuna geldik. Olayın sonundayız. Ben eski gazeteciyim. Hürriyet Gazetesi'nden emekliyim.
Değil mi?
Ben şu anda nefret ediyorum. Basından da nefret ediyorum. Yanlış anlama, T R T'den de nefret ediyorum. Çünkü sağlıklı bir düzen yok. Ben istiyorum ki her şey güzel olsun. Ama nerede öyle bir durum yok. Bütün gençlerimiz sefalet içinde. İnsanlarımız açlık içinde. Bu nereye kadar gidecek böyle? Bu mülteciler zaten başımızın çok büyük bir durumu. Onları bizzat getirildiğini de biliyorum. Anlaşmalı oldu. E ne olacağız peki biz? Nereye gidiyoruz?
Şimdi bizim önümüzde bir muhalefet partisi var.
Ha.
Çok güçlü Cumhuriyet Halk Partisi.
Hı. Tamam. O ne yapıyor?
Bunun gereken tepkileri vermesi lazım ki yoksa halk ne yapsın ki kendi başına?
Kesinlikle. Ya tedbirler çok geç kalındı. Kemal Kılıçdaroğlu döneminde sabit tutuldu her şey. Tabii anlaşmalar öyleydi. Şimdi Özel geldi ne yapıyor? Bam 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 bam. Bağırma. İcraat yap. Bağırma. Hepimiz çıkar.
Erken seçim mesela zorlayıp yaptırabilecek mi erken seçim?
Zor, çok zor. Yani eğer arkasında kuvvetli bir kişileri bulursa belki yaptırabilir. Biraz da halkın olması lazım. Bunun için de halk da isteyecek. Ama halkımızda öyle bir şey yok. Maşallah halkımız saldım sanayiye, saldım felaya. Hiçbir şey gördükleri yok. Ben inanamıyorum. İnan şuraya iniyorum, içim parçalanıyor. Alsancak'a gidiyorum, içim parça. Ben eski Alsancaklıyım. Ama yaşamak artık İzmir'de çok zor oldu. Ben şahsen İzmirliyim ama İzmirliyim diyemiyorum.
Dehşet bir kira artışı var burada.
Dehşet, korkunç, korkunç.
İnanılmaz.
Yani o zaten başlı başına en büyük sorun.
Ondan dışı her şey pahalandı. Bugün gidiyorsun markete bakıyorsun, elindeki geliyor. Aa hanımefendi bak nasıl değiştiriyorsun kardeşim, ben ona güvenerek alışveriş yapıyorum. Benim arkamdan koşuyor, değiştirmeye çalışıyor.
Fiyatı hemen yükseltiyor.
Evet, evet bunu yapan da yok canım, ne denetleme.
Ne denetleme var ne bir şey. Ya koltuk boş olsa bu kadar kötü olmazdı be abi.
Vallahi bilmiyorum. O koltuk diye bir şey kalmadı, saray kaldı. Koltuk yok artık, koltuk bitti. <laughs> Saray var.
Bakanların kim oldukları inan değil mi artık yani?
Evet, evet.
O geliyor, öteki Murat Kurum mesela kaybetmiş.
E zaten tabii tabii onu niye getiriyorsun sen tekrardan?
Kaybetmiş bir insanı niye getirdiniz değil mi? Çok ilginç. Bir de başka adam mı kalmadı?
Hayır, kendi adamlarıyla kendine güç alacağını sanıyor. İşte hep öyle bir yapmadı mı canım? Kendi adamlarına güç alacağını sanıyor.
Yalnız bu, bu, bu defa AK Parti ve M H P seçmeni de artık cebine dokunduğu için onlar da artık tepki gösteriyor ama ne yapacak?
Tabii tabii ama yeterli değil yani, yetmiyor.
Yetmiyor.
Yetmiyor. Halkın birdenbire coşması gerekir. Nasıl Avrupa'da, ben mesela Avrupa'ya da gittim. Orada insanlar bilinçli, ayaklarını veriyor. Ama bizde öyle bir şey yok. on kişi, hayır hayır hiçbir şey yok.
Miting yok, gösteri yok, herhangi bir ses yok. Hiç. Bir de bunları yapanlar böyle bir direkt bir terörist damgası gibi bir korkutma.
Aynen, aynen. Zaten onun korku bir programı biliyorsun.
Anayasanın halbuki miting hakkı var. Bir şey yok bunda.
Öyle.
Yakıp yıkmaya gerek yok.
Anayasa kaldı mı? Anayasayı fırlattı, fırlattı, attı adam. O hale getirdi.
Çok zor dönemler bizi bekliyor.
Çok zor, çok zor. Allah yardımcımız olsun.
Saygılar hocam.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.